Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel gözükmek istedim ve bu yüzden sakallarımı kestim, biraz gençleştim. Dedim ki sonra favorilerimi de düzelteyim, kötü gözüküyorlar. Ama elimin ayarına sokayım, saçlara bak. <laughs> Allah'ım yarabbim, sıfır kesiyormuş makine. Ya gerçekten çok enteresan oldu ya. Ragnar Lothbrok'un oğlu Bjorn Ironside gibi olmuş. Sıfır sıfır.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Saçım şekil, önümden çekil. Saçım şekil, önümden çekil ulan.
My name is Patrick Bateman.
I am the sempatuco. Tam bir Sigma erkeğiyim.
My name is Thomas Shelby.
My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
My name is Walter Hartwell White.
Size hepinize selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Sigma, Alfa tüm konuları içerisinde barındıran bir video yaptım. İçerisinde bol bol Patrick Bateman, Heisenberg, Eller Jordan, daha nice Sigma isimler bulunuyor. Gerçekten çok ateşli bir video. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Eğer bu videoyu beğenirsen hayatın boyunca Sigma ve Alfa olarak yaşa dostum. Hayatının sonuna dek.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Arkadaşlar şimdi şey diyeceğim. Mesela diyelim hani mesela biri karşımıza duruyor diyelim mesela. Tamam mı? Bize şey diyor. Beni Sigma diyor mesela. Hani beni Sigma abi lütfen diyor. Beni Sigma abi diyor. Mesela şey diyorum ben de. Tamam kardeşim Sigmam. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Tamam kardeşim Sigmam.
Buna da gülmüyorsanız.
Tanışma fesli. Oy. Kardeş herkesi yenecek ve Sigma mı olacak? Dalga geçiyor resmen. Aha. Oo! <laughs> Big Boss. Gerçek Sigma. Boys. Bak burada ne var biliyor musunuz? Boys and Mens. Yeah boy, yeah boy. Evet, bir kedi. Kedi ittiren inekler. Evet. Wow! Woo! Kural on dokuz. Saygıyı öğret.
Sen üşüyeceksin ama.
Ben üşümem.
Olur mu öyle şey centilmen?
<laughs> Ceketini doğru yere as.
Olacaksın lollipop.
By the way, do you live with your parents? Is that true?
Yes.
And, and is that common in India for uh, older uh, children to live?
Yoksa kadın Sigma mı?
It's fine to live with your parents because um, it's also common in India that we don't have to take appointments with our parents to meet for dinner. So.
Oh.
Burada hanımefendi kendi kültürünü savunuyor ve karşıdaki muhabiri bir anda döt ediyor arkadaşlar. Burada bunu anlatmaya çalışmış. Kültürünüzden utanmayın.
Utanma. Bak şu an yayında sana bakıyorum, utanma.
Yo, ben utanmam ki zaten. Utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
<laughs> Utanmıyorum ki zaten. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar? Destroyer Reis, Destroyer. Adamsın adam. Havalı. <laughs> Bu kim lan? <laughs> Patrick Zortman. <laughs> Çok güzel olmamış mı lan? <laughs> Bu programı yapıp ben de yapacağım bunu. Patrick Zortman. Uuu.
Çok yakışıklısın ya.
Oo, yine Destroyer.
Vallahi sana bitiyorum var ya.
Arzulama. Arzulan bebeğim. Destroyer Reis. Putin.
Sizi de bir gün yaşatmam.
Polat.
Elini çek, ananı.
Ne? <laughs> Ne? Ne? <laughs> Ne? Ne? <laughs> Oğlum sesi ne kadar güzel yapmışlar lan öyle. Sizi de bir gün yaşatmam. Elini çek. Ananı bellerim senin. Sesi birebir yapmışlar abi. Çok hoşuma gitti lan. Elini çek. Ananı s- Polat baba.
Ee, kızım yanımda ama çok heyecanlı.
E, e, Gizem heyecanlanma al.
Ben onun heyecanını alırım.
Oo. Kızım yanımda çok heyecanlı. Ben onun heyecanını alırım. Oo. Recep İvedik baba. Oy ya. Gözlerini asla kaçırma. Bu arada Hüsam Yu'yu da takip eden arkadaşlar, editleri çok mükemmeldir kendisini. Çok bayılıyorum. Öyle yani bilgilendireyim dedim, hoşuma gidiyor diye söylüyorum. Söylüyorum, söylüyorum yani.
Efendim şu an canınız ne çekiyor?
Seni hiç ilgilendirmez.
Bu arada female sigma bulmak çok zordu. Yani kadın sigma bulmak çok zordu. Kadın ve erkekliğini savunan bu güzel kanalda kadınlarımızı da kızlarımızı da düşündüm. Ve onlara da sigma videolar yaptım. Yani bu videolar sosyal medyada vardı ama bu şekilde sigma değildi. Ben de sigmalaştırdım diyebilirim. Hani anladınız mı? Kadın ve erkek eşittir. Adaleti savunuyorum.
Tek başıma kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya. Olur bir gün şans.
Oo atam Mustafa Kemal Atatürk. Erkekler gelsin, kızlara bir şey söyleyeceğim.
Oo hocam. Oy, hiçbir erkek Atatürk'ü gördüğü videoyu geçmez. Bak tüylerim diken diken oldu. Güzel video, güzel video. Edit yapanlara selamlar hocam. Keyiflendim hocam. Doğru bak, doğru tespit. Yüzde yüz doğru tespit.
İyi akşamlar.
Bala.
Beni aşağıdan gönderdiler.
İçeri gir.
Gel.
Gel. Sigma erkek pala.
Gece gece yemek...
Konuşma.
Konuşma. Soyun.
Yahu bir gözlüğünü çıkar. Bir gel bir otur. Öyle kaba adam istemem. Ben Deniz.
Ben de çöl.
Ben de çöl.
<laughs> Hayırlı nöbetler baba yiğit. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbın adamı ol, videoyu beğen. Videoyu beğenmediğini bilmiyor muyum sanıyorsun Sibop? Videoyu beğen. Sadece Sempatuco izleyenler bilir. Abinin cüzdanı arakladı. Ee, yoksul ablaya, dilenci ablaya sus yaptı. Aa, sonra cüzdanı düşürmüş numarası yaptı. Adamı böyle verdi. Adamdan teşekkür aldı ve adamın parasını aldı üstüne üstlük. Ve parayı da gitti dilenciye verdi. Uuu, işte gerçek Sigma bak tam olarak bu. Her ne kadar bir film sahnesi olsa da gerçek Sigma bu arkadaşlar. Yani şu zamana kadar izlediğimiz videoların arasında en Sigma bulduğum bu. Sizler de bu videoda en beğendiğiniz, bence en Sigma bu abi dediğiniz videoyu etiketleyin arkadaşlar. Dakikasını falan yazın, merak ediyorum ben de. Bu tarz videoların devamının gelmesi için araştırmalar yapılacaktır. Şu an bu benim favorim bu.
Hoş. Hoş köpek.
Hoş köpek.
Hoş.
Ev.
Bardak yok mu evinde hayvan evladı?
Bendeki bardak ananın.
Bendeki bardak senin evinde yok.
Sendeki bardak kimsenin evinde olmasın. Oy. Kaslı adam. Bak uzaklardan gelen biri var orada bak. Karizmanın öz evladı be. Karizmanın öz evladı be.
Ağlaya ağlaya kalmadı gözlerimde yaş.
Annem baban kabul etmezsen ne yapacaksın?
<laughs> Bu da çok şık mıydı bu arada? <laughs> Annem baban istemese ne yapacaksın? Başka taliplere mi bakacağım? Güzel güzel, doğru.
Çok rahat, çok profesyonel.
Bak kız onun eline dokandı. Ablanın bağcını bağlıydı. Abimiz ne yapacak bu hareketin üstüne?
Oo! Anladınız mı olayı? Kız öpecekmiş gibi geliyor. Çocuk böyle heyecanlanıyor. Orada elini böyle yapıyor. Tam çocuk böyle bakar laps. İlkokul şakası ama olsun, çok hoşuma gitti. Sigma woman, female woman. Bu kanalda her şey bu kanalda. Okulda düzenlemiş bir yarışma. Siyahi abimiz manyak dans ediyor. Beyaz abinin şansı yokmuş gibi gözüküyor. Bakalım. Genelde siyahiler iyi dans eder çünkü. Eyvah. <laughs> Ama bunu beklemiyordum. Ama bunu beklemiyordum. <laughs> Gerçek mi lan bu? Yeni ve güzel olan her şeylerin içine sıç. Bak burada anlamadınız ama güvenlik bakıyor orada, tehdit var zannediyor ilk başta. Eli içinde eğer bir şey olsa laps. Anladınız mı mevzuyu? Bak şimdi tehdit olmadığını anladı. Yumuşadı biraz. Bakışlara bak abi. Eyvah. Eyvah geldi. Reis geldi. Taylor Swift'le Justin Timberlake arasında geçiyor görüşme.
Uh, what's your name and where are you from?
Burada muhabirlik yapıyor.
Right.
Taylor Swift, bu arada olayı anlatayım ben. Şöyle söyleyeyim, Taylor Swift köy gibi bir yerde yaşıyor. Karşısında Justin Timberlake böyle onu biraz aşağılıyor yani. Biraz böyle üstten konuşuyor diyebilirim aslında.
Hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Yani bunun üstüne geçiyor bu olay.
Hi, uh, what's your name and where are you from?
My name's Taylor. I'm from Nashville.
Nashville'da doğdum.
Right. Uh, Nashville.
Tamam. Nashville hani
Taylor, what do you do for a living in Nashville?
alaycı bir konuşma.
Ha, of course you are.
Bak ha tabii ki öylesin. Ha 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 ha. Şimdi göreceğiz ama.
Singer.
Şarkıcı.
Whatever. Uh, and uh, I guess if you're a singer and you live in Nashville, you're probably a songwriter too.
Yeah, and I have six Grammys too.
Altı tane Grammys ödülüm var. Hadi lan çakal. Justin geri bas lan. Ya her kuşun eti yenmez birader. Bu arada Emmys inanılmaz zor alınan bir ödül. Yani böyle diyerek Justin'dan daha fazla ödülü var. Burada da onu vurgulamak istemiş hanımefendi. Güzel bir videoydu.
O sıra dışı bir çaycı.
Çok havalı bir çaycı.
Her sabah ütülü gömleğini giyiyor,
Çok havalı bir çaycı. <laughs> Çok havalı bir çaycısın sen. Çok hoşuma gitti. Aklıma da şey geldi. Çaylar! Hüseyin abi de unutmamak lazım.
takıyor. yirmi yıldır işe her gün damat gibi geliyor.
<laughs> Oğlum o nasıl çay efekti ya? Böyle bir çay koyma efekti mi var birader?
Damat gibi geliyor.
Ya Hüsam var ya, manyak adamsın ya. Oo. Superman versus tüm D C hocam. Oha! Arkadaşlar Flash inanılmaz hızlı bir yaratık gibi bir şey yani, inanılmaz hızlı bir adam. Ve Superman gözleriyle onun hızını kesebiliyor yani. Bu gerçekten çok olağan dışı bir olay. Çünkü Flash neredeyse geçmişe dönüp gelebilecek kadar hızlı.
Sergen'im bu sene sınava gireceksin. Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bu arada şunu da altını çizeyim. Ben Sergen Deveci'yi çok severim. Kendisi şu anda komada arkadaşlar. Yoğun bakım altında kaza geçirdi. Allah'tan şifa diliyorum. Ve o kazada hayatını kaybedenlere de Allah rahmet eylesin. İnşallah Sergen abi de iyileşir.
You shocked when you were booed into the ring by the British public?
Oo.
No, I was not shocked. I'm always booed. Everywhere I go, I'm booed. I like to be booed.
Nereye gidersem gideyim yuhlanıyorum.
That's why I fight so hard.
Yuhlanmayı seviyorum. Bu yüzden sert dövüşüyorum.
And you came in the ring with a crown on your head. Is that uh, in...
Because I am the king.
Çünkü ben kralım.
I understand you have a queen of England, but you don't have a king.
Muhammed Ali be. Always bro, always. Muhammed Ali gerçekten besttir arkadaşlar. Mike Tyson bile bunu kabul etmiş yani. En iyisi Muhammed Ali'dir, sonra Mike Tyson'dır. Bu şekilde de gider arkadaşlar. Reis.
Severek izliyorum.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
on sekiz yaşında.
on sekiz. Küçükmüş daha Hatice Hanım ya. Tam, tam ne?
Evet, e, Mustafa'ya
Tam benlik. <laughs> Şu anda en sigma bu bu arada benim için. En sigma bu. Ha, Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Ha, bu arada bir şey söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bunun altını çizeceğim. Yani böyle gördüğümüz her şeyde sigma olmuyor ya. Hani isteksizlik sigma değildir veya saygısızlık sigma değildir. Tamam, ben aslında birazcık da bu videoyu bunun için çektim. Yani böyle insanlar diyor işte kızı ittiriyor diye sigma oldu. Bu kırıcı bir şey. Bunu yapmayın yani. Sigma nedir biliyor musunuz? Benim kendi görüşüm şu, sigma daha kabul edilebilir. Hani karşı tarafın yaptığı bir yanlışın üzerine ona yanlışla cevap verilebilir ama direkt yanlış yapmak doğru değil. Yani mesela sana bir saygısızlık yapıyordur ve sen onun saygısızlığını bozmuşsundur. İşte bu sigmadır. Bu alfalıktır. Ama bunun dışında gidip birine saygısızlık yapmak sigmalık değildir yani. Ben öyle işi sigaram arkadaşlar. Sigaram yani. Öyle işi sigma yani arkadaşlar. Anladınız mı? <laughs> Yine boş yaptık ama. Devam.
Arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka?
Emir ben.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
İlk defa yeni başladım.
E, dümenden yapıyoruz diyorsun.
Aynen öyle.
Dümenden.
Biz de öyle yapıyoruz. Türkiye'de hepsi öyle yapıyor. Sen rahat ol. Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak. <laughs>
Kırıcı ya. <laughs> Neden herkes bakışıyor oğlum ya?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorum atın arkadaşlar ve kanala abone olun lütfen. Bunun dışında bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin fikirlerinizi. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.